Bir tane orta boy patatesi iki kişi olarak hesaplayalım. İçine girecek malzemelerden dolayı bu yemeğin ortalama pişme süresi yarım saat. Arkadaşlar bugün size güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Yemeğe başlamadan önce şunu söyleyeyim. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Burada 2 su bardağı haşlanmış nohutumuz var. Difrizden çıkarttım. Bölmek istemedim. Normalde 1,5 su bardağı falan yeterli. Bunu kenara alalım. Patatesleri hesaplarken de bir tane orta boy patatesi iki kişi olarak hesaplayalım. İçine girecek malzemelerden dolayı bu yemeğin ortalama pişme süresi yarım saat. Şöyle patatesleri de gösterelim. Burada 4-5 diş de sarımsak var. Sarımsak bu yemeğe çok yakışır. Sarımsağı da doğradık. Arkadaşlar bu yemeğin orijinali normalde kuzu etinden yapılır. Tavuğun açılmış but kısmı da en az kuzu eti kadar lezzetli. Tabii ki ben kuzu etinden yapmayacağım. Tavuğun but kısmından yapacağım. Tavuğumuzu da doğradık. Şöyle kenara alalım. 5 kişiye 5 yemek kaşığı yoğurt olarak hesaplıyoruz. Maşallah kaşık da ne kadar çok aldı. Tabii ne kadar çok yoğurt o kadar lezzet demektir. Süzme yoğurt olsaydı 3 yemek kaşığı yeterliydi. İçine bir tane de yumurta sarısı atıyoruz. Hemen yoğurt kaşığımı elime alayım. Şöyle göstereyim. 2 yemek kaşığı da limon suyu. Önce bunu bir çırpacağız. Yumurta sarısıyla unu birbirine buluşturmayacağız. Çorbamızı kesik kesik yapar. Un yumurta sarısına yapışır. Daha sonra ayırmakta zorluk çekeriz. Normalde ben 1 yemek kaşığı un kullanıyorum. Patatesin nişastasını hesapladığımız zaman nohutun nişastasını 1 tatlı kaşığı un atıyorum. Unu elimden geldiği kadar az kullanmaya çalışıyorum bunda. Bunu akıcı bir kıvama getireceğiz. Şöyle bir su bardağı soğuk su ilave ediyorum. Yani çeşmeden. Arkadaşlar bütün malzemem hazır. Hepsini tek tek bir göstereyim. Meyhanemiz, tavuk, nohut, patates, sarımsak. Tenceremizi ocağa koyduk, altını yaktık. İçine yarım fincan bir sıvı yağ boşaltıyorum. Yağın ısınmasını bekleyeceğiz. Yağımız ısınmaya başladı. Hemen tavuğu boşaltıyoruz içine. Bunda çok fazla bir kavurma yapmayacağız. Yüksek ateşte önce tavuğu bir kavuracağız. Arkadaşlar bu yemeğin orijinali kuzudan yapılıyor. Herkes evinde yapabilsin diye ben tavuktan yaptım. Tavuğu şimdi önce bir kavuracağız. Rengini bir kaybettireceğiz. Ocağımız yüksek ateşte.
Tam tamına 7 dakika geçti. Tavuklar rengini kaybetmeye başladı. Biraz da sulandı. Sulanması hiç önemli değil. Patatesi döküyoruz. Kapak kapatıyorum. Altını kısmıyorum. Yüksek ateşte ortalama 3 dakika pişirmeye devam edeceğim. Ara ara kontrol edeceğim. Aradan ortalama 3-4 dakika geçti. Şimdi bunun suyunu vereceğiz. Bu aşamada isterseniz buna kaynamış su da verebilirsiniz. Tam 5 bardak su verdim. Kapağı şöyle ırık bırakıyorum. Kaynarsa taşmasın diye. Kaynayana kadar bekleyeceğiz. Kaynadıktan sonra altını kısacağız. Hemen kapağımızı açıyoruz. Yemeğimiz gördüğünüz gibi kaynıyor. İçine nohutları atıyoruz. Arkadaşlar nohut attıktan sonra tekrar kapağı kapatıyoruz. Kapağı ırık bırakıyoruz. Ortalama pişme süresi 20 dakika. Orta ateşte. Sıra geldi yemeğimizi göstermeye. Kaynadıktan sonra tam 20 dakika geçti. Şöyle bir tane de patatesinden alalım. Patatesi kırdığımız zaman içinde beyaz bir görüntü olmayacak, diş diş olmayacak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tamamen pişmiş. Bu yemeğin pişme süresi ortalama ben 30 dakika demiştim. 10 dakika tavuktu, patatesti. 20 dakikada kaynattan sonra 30 dakika oldu. Sıra geldi meyanesini vermeye. Hemen bir yardım isteyeyim eşimden. Kenardan yavaşça meyaneyi boşaltıyoruz. Boşaltırken de karıştırıyoruz. Arkadaşlar kesilir diye en ufak bir endişeniz olmasın. Bugüne kadar benim hiç başıma gelmedi. Buna kapak kapatırsan kesilir. Sebebi de içindeki un dağılır, buhar içindeki yemeği ayrıştırır. Kesilmeyi ondan sonra yaşarsınız. Bu şekilde yemekte bir kesilme olmaz. Meyhaneyi verdikten sonra tekrar orta ateşe alıyor. Arkadaşlar tavuk neyi sever? Sarımsağı sever, limonu sever. Hemen sarımsağı atıyoruz. Bunu sadece bir taşım kaynatacağız. Bu burada kaynarken kenardaki ocağımıza şöyle 3 yemek kaşığı bir sıvı yağ boşaltıyorum. Yağı çok fazla kullanmayacağım. Yağın bir ısınmasını bekliyorum. Altını açtım. Yağ ısınırken de şundan bahsedeyim. Bunda aspir de kullanılıyor. Nane de kullanılıyor. Tamamen tercih sizin. Aspir herkesin evinde olmayabilir. Ben nane kullanacağım. Önce şöyle yağın bir ısınmasını bekliyorum. Çok fazla yağı yakmayacağız. Yağ ısınmaya başladı. Hemen bir tatlı kaşığı nane boşaltıyorum. Naneyi attığım gibi yağın altını kapatıyorum. Çok fazla yakmayacağız. Tavanın sıcağı da var. Çorbamızın üstüne döküyoruz.
Şöyle bir karıştırıyoruz. Sıra geldi bunun tuzunu vermeye, baharatını vermeye. Baharat olarak hiçbir şey kullanmayacağım. Sadece tuz kullanacağım. Kendi lezzeti zaten kendine yetiyor. Yemeğimiz kaynamaya başladı. Hemen altını kıstım. Bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Tuza dikkat edin. Limon tuzunu çok fazla dışına çıkartır. Nane kabın dibinde de hiçbir şey kalmasın. Onu da bir temizleyelim. Her zaman söylüyorum arkadaşlar, mutfakta yaparken yemek disiplin diye bir şey var. Hiçbir malzemenizi hiç etmeyin. Yemeğimiz kaynadı. Sos kaynadıktan sonra 2 dakika geçti. Altını kapatıyoruz. Yemeği ortalama 3-4 dakika bir dinlendiriyoruz. Arkadaşlar yemeğimiz bu. Bu yemek durdukça koyulaşır. Hemen şöyle bir daldırıyoruz. Bir kere dokunduruyoruz, çekiyoruz. Bir daha damlama yapmaz. Yemekten mis gibi kokular geliyor. Tabii ki bu kadar malzemeyle bir yemeğin güzel olmama şansı yok. Yemeğimiz bu. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir yemek. Sayfamda 1000'in üzerinde yemek tarifi var. Yerli yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Tavuk yemeğini gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.